Merhaba arkadaşlar. Arnavut biberinden turşu yapıyoruz. Diğer adıyla çara biberinden turşu yapacağız. on beş kilo biber var. Bunların yedi kilosuyla turşu yapacağız. Geri kalanını başka şekilde değerlendireceğiz. İlk önce biberlerimizi yıkıyoruz. Evet, biberlerimizi yıkadık. Yalnız çok acılar. O yüzden eldivensiz bu işe başlamayın. Bu biberlerin hem acı olanı hem de tatlı olanı satılmaktadır. Bu boyutlarda biberlerimizi keseceğiz. İlk önce biberlerimizin saplarını bu şekilde alıyoruz. Bakın bu şekilde saplarını alıyoruz. Ama siz bu işlemi de eldivensiz yapmayın. Acısı ellerinize geçer. Evet, biberlerimizi doğradık. Çekirdeklerini ayırmıyoruz. Diğer taraftan sarımsaklarımızı temizleyip doğradık. dörde ya da beşe böldük. üç su bardağı yağ, sıvı yağ, iki kilo sirke, üzüm sirkesi, bir su bardağı tuz, bir su bardağı şeker. Bunları büyük bir tencereye alıp kaynatıyoruz. İçerisine doğradığımız biberleri atıp rengi değişinceye kadar karıştırıyoruz. Yaklaşık beş dakika kadar rengi değişince kavanozlarına alıyoruz. Aralarına sarımsak ve maydanoz ilave ediyoruz. Sıcak sirkeli suyun karışımımızı da kavanozların üzerine ilave edip kapaklarını sıcakken kapatıyoruz. Kalan karışımı bütün kavanozlara eşit şekilde paylaştırıyoruz.
Koydum anne. Sarımsak.
Kavanozlarımızı ters çeviriyoruz. Kapaklarının kapandığından emin olun. Akıyor mu, akmıyor mu kontrol edin. Bu şekilde üç hafta bekledikten sonra turşularımız yemeğe hazırdır. Afiyet olsun.